Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün atölyem kitabımızdan yine devam ediyoruz. Sayfada yüz doksan ikiden alan ve arazi ölçü birimleri ile ilgili örnekler, örnek işlemler yapacağız bugün. Yanımda yine Duru var. Merhaba Duru, hoş geldin.
Evet, merhaba, hoş buldum.
Şimdi Duru'cum, öncelikle üçüncü soruda aşağıdaki işlemleri yapınız diyor bize. Ve şunu inceleyeceksin. İlk yapacağın işlem şu olmalı. Metrekare cinsinden vermiş, desimetre kare cinsinden vermiş. Cevap da yine desimetre kare. Yani bu alan ölçü birimi.
O zaman metrekareyi desimetre kareye çevireceğiz değil mi?
Bir dakika. Bu da alan ölçü birimi. Bu da alan ölçü birimi. Yani şu anda hepsi alan ölçü birimi. O zaman birbirine çevirirken e, merdivenimizi kullanacağız. Yüzer yüzer büyüyüp küçülüyorlar. Unutmuyorum. Çünkü e, alan ölçü birimleri üssü ikiden dolayı yüzer yüzer büyür küçülürdü. E, öncelikle ne yapalım? Hepsini desimetre kareye mi çevirelim?
Bence evet.
O zaman otuz metrekareyi desimetre kareye çevirelim. Nasıl çevrilir? Aşağı ineceğim.
Bir aşağı ineceğim.
İndiğim için çarparım.
İki sıfır koyacağım.
Önce bunu yapacaksın. İndiğim için çarparım. Peki kaç basamak inerim?
İki.
bir. Bir basamak inerim. Her basamakta yüzle çarparım. iki değil bir. Metrekareden desimetre kareye inerken bir basamak. Yani yüzle çarpacağım. O zaman cevabım üç bin desimetre kare olur. Şimdi bunun cevabını bulduk. Nedir bu? üç bin. Artı. Bu zaten desimetre kare. Artı altı. Ne olur cevabımız? üç bin altı desimetre kare, tam altına yazıyor.
Altı.
O yüzden mecburen açamıyoruz. Evet. B şıkkına bakalım Duru'cum. Hangi ölçü birimi?
Hektometre.
Alan. Yine alan ölçü birimi ve yine yine alan ölçü birimi.
Alan.
Güzel. Şimdi hangisine geçelim? Hangisi kolay olur? Hektometre kareden, desimetre kareden metrekareye mi geçelim? Nasıl yapalım? Ne dersin?
İkisini de bence metrekareye çevirelim.
Güzel. sıfır tam yüzde otuz ikiden metrekareye giderken merdivenin basamaklarını ne yaparız?
İneceğiz.
İneriz. İndiğim için çarparım.
Çarparım.
Çarpıyorum. Kaçla çarpıyorum? Yüzle çarparsam dekametre kareye inmiş olurum. iki sıfır daha atarsam metrekareye inmiş olurum. Şimdi işlemimizi yapalım. Çarpmada virgüller sağa kayıyordu. İki basamak sağa kaydırmam için iki tane sıfır öderim. iki sıfır silerim. otuz iki çarpı yüz kaldı değil mi? Yani üç bin iki yüz metrekareye ulaştık. Şimdi beş yüzü çevireceğiz. beş yüz desimetre kareyi Metrekareye çevireceğiz. Merdivenden yukarı mı çıkarım, aşağı mı inerim?
Aşağı inerim.
Yukarı çıkacağım Duru'cum.
Ben dekametre ile desimetre kareyi
Karıştırıyorsun. Bak, uz, üç harfli olan uzun yazılan yukarıda. Kısa yazılan aşağıda küçük. Az olan küçük. Çok olan büyük. Tamam mı? Şimdi aşağıda olduğum için metrekareye gitmek için bölerim. Böldüğüm için bir basamak böl, bir basamak böleceğim. Yani bir basamak çıkacağım. Böldüğüm için bir basamak olduğu için yüzde bölerim. beş yüzün içinde yüzde beş kere vardır. Bu da metrekare oldu. Bu ikisini toplamamı istiyordu. üç bin iki yüz ile beşi toplarsam ne olur?
üç bin iki yüz beş.
Aynen öyle. İşte bu kadar. Evet. C şıkkına bakalım. Yine bakıyorum. Alan ölçü birimi. Alan ölçü birimi. Ve yine alan ölçü birimi. Ne yapalım? Hepsini metrekareye çevirelim mi?
Evet.
Tamam. sıfır tam binde beşi metrekareye çevirmek için merdivenin basamaklarından pıtır pıtır aşağıya doğru ineriz.
üç basamak.
İndiğim için çarparım. Önce inip çıktığımı belirleyeceğim. Çarpıyor muyum, bölüyor muyum? Sonra kaç basamak? üç basamak mı?
üç basamak.
Şimdi iki sıfır atarsam, yani yüzle çarparsam hektometre kare. iki sıfır daha atarsam dekametre kare. iki sıfır daha atarsam metrekare. üç basamak sağa kaydırırsam üç tane sıfır karşılığında silerim. beş kere bin, beş bin metrekareye ulaştık. Geldik altı dekametre kareye. Merdivenin basamaklarından yine ineceğiz. Bir basamak ineceğim için yüzle çarparım.
Çarparım.
altı kere yüz, altı yüz metrekare. beş bin ile altı yüzü çarparsam ne olur Duru'cum? beş bin altı yüz olur. Gerçi yazayım.
Çarparsam dediniz de
Özür dilerim, toplarsam diyecektim. Çünkü arada toplama işareti var. Hadi bakalım. Santimetre kare, milimetre kare, milimetre kare hepsi alan ölçü birimi güzel.
alan.
Ee,
Santimetre kareyi milimetre kareye çevirirsem daha rahat bulurum.
harika. Ne yaparım? Aşağı mı ineyim, yukarı mı çıkayım?
Aşağı inin.
Bir çarp, çarpma yapacağım. Bir basamak indiğim için de yüzle çarpacağım. Bu da bin sekiz yüz milimetre kare yapar. Milimetre kare. Şimdi ne oldu burası? bin sekiz yüz mü oldu arkadaşlar? Yanlışlıkla açıldı. bin sekiz yüz olduğuna göre bin sekiz yüzden bin altı yüz kırk sekizi çıkaracağız. Evet. Cevabı direkt bakıverelim. yüz elli iki kalmalıymış. Hızlı bir şekilde. Evet. Birazcık e, kopya çektim. Evet. Bir diğer sorumuz. Dekametre kare, santimetre kare ve desimetre kare. Ne yapalım? Hepsini desimetre karede buluşturalım. Ne dersin?
Olur derim.
Tamam. altı dekametreden desimetre kareye giderken ne yaparız?
İki basamak aşağı ineriz.
Aşağı indiğim için çarparım.
Çarparım.
İki basamak olduğu için birinci basamakta yüzle, ikinci basamakta da yüzle çarparım. Yani
altı bin.
Hmm, evet, güzel oldu.
altmış bin.
altmış bin desimetre kare. Şimdi beş bin santimetre kareyi, pardon elli bin santimetre kareden desimetre kareye çıkarken bir basamak çıkacağım için böldüm. Yüzle. Bu da ne yapar? beş yüz. beş yüz desimetre kare yapar. Şimdi çıkaralım. altmış binden beş yüz çıkarsa ne kalır Duru?
Bilmiyorum.
Ah, elli dokuz bin beş yüz mü kalır?
Oha.
Evet.
Hocam çok zekisiniz.
Zeki değilim.
Aa, kendinizi gömdünüz.
<laughs> Gömdüm mü? <laughs>
<laughs> Zeki değilim dediniz.
Ya zeki değilim ben, çalışkanım. Şimdi bak, burada ne var?
<laughs>
Dönüm arazi ölçü birimi. Hektar arazi ölçü birimi. Bu ne? Alan ölçü birimi. O zaman şu arazi ölçü birimlerini beni, pardon, e, metrekareye yani alan ölçü birimine götürecek bir şeye dönüştürmeliyim. Öncelikle dönüm. Dönümle neyin arası iyiydi? Bir dönüm bir dekardı değil mi?
Evet.
O zaman altı dönüm altı dekardır.
altı dekar.
altı dekar ise kaç metrekaredir?
sekiz artı. <laughs>
Hayır. Bir dekar bir, bin metrekare ise altı dekar altı çarpı bin yani altı bin metrekare yapar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Onları ezberlemiştiniz. altı hektardan önce dekara gideceğiz. Hektar en büyük abiydi. Bunlar üç basamaklıydı. Hatırlayın. Şuraya çiziyorum. Hektar, dekar, ar.
Dekar.
Küçük kardeş. Hektardan dekara giderken bir basamak ineceğim için çarparım. Bunlar onar onar büyüyüp küçülüyordu. Onunla çarpıyorum o yüzden. otuz dekar oldu. otuz dekar, otuz dekar, bir dekar bir, bin metrekareydi. otuz dekar otuz çarpı binden otuz bin metrekare yapacak.
otuz bin.
Böylece bana diyor ki bunları topla. Biri altı bin, biri de otuz bin. O zaman toplarsam otuz altı bin metrekare olur sevgili arkadaşlar.
Uykum geldi.
Uykum mu geldi? Ben nenni mi anlatıyorum burada? Masal mı okuyorum size? Uyumayın. Evet. Yine iki tane arazi ölçü birimi verilmiş Duru. Alan ölçü birimine çevireceğiz. Ee, hemen çevirelim mi? En büyük abi var burada bak, hektar abi. Ortanca kardeş dekar, minik kardeş ar. Oyun bozan. Bunu şöyle değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir dekar bin metrekare, bunu unutmuyorsunuz. Bu benim için çok önemli. Şuraya koyuyorum. Şimdi on sekiz hektar. Hektarı on ile çarparsam yüz seksen dekar yapar. yüz seksen dekarı da bin ile çarparsam yüz seksen bin metrekare olur. Değil mi Duru?
Aynen hocam.
Peki beş dekar kaç metrekaredir?
Yine binle çarparım. Duru şimdi herkes diyor ki Duru hiçbir şey bilemiyor diyor.
<laughs> Bu kız mal.
<laughs> on sekiz, yüz seksen binden beş bin çıkınca ne kalırmış?
<laughs>
Hemen bakıyoruz. yüz yetmiş beş bin kalırmış. Kopya çektim bu sefer.
Ama hocam neden? Onlar söylesinler diye ben söylemiyorum. Ya.
Oo, sizi bekliyormuş arkadaşlar ya.
Ya evet.
Evet, sanki bir dansöz var aramızda. <laughs>
Kırtırım.
Evet, kıvırtırıyor. Hadi bakalım. Fikir senden Duru'cum bu sefer. altmış metrekare bir tahta var. on iki desimetrelik parçalara ayrılacak.
on iki dakika. Kaç?
Kaç parça tahta elde edilir? Bir kere buradaki işlem ne olmalı? Şöyle bir tahtayı parçalara ayıracaksam hangi işlem yaparım?
Bölme.
Evet, altmış metrekareyi
Bölürüz.
bölürüz on iki desimetre kareye. Ama bölemem. Niye bölemem? Çünkü bunların birimleri aynı değil. Bakın bu çok önemli. Ya her ikisini de metrekare yapacaksın ya da her ikisini de desimetre kare yapacaksın. Hangisi daha kolay? Merdivenden aşağı inmek değil mi?
Evet.
Aynen. O zaman metrekareden desimetre kareye gideceğiz. Bir basamak ineceğim için bunu yüzle çarparım.
Çarparım.
Yüzle çarparsam altı bin desimetre kare olur. Artık bölünebilir. Duru'yu birazdan yatağına göndereceğim arkadaşlar. <laughs> Esnemekten bizi de uyutacak neredeyse. Evet, bölersek buradan beş yüz tane tahta elde edilecek. Evet Duru, gel bakalım.
Buradayım zaten hocam.
Sanki <clears throat> uzaklaşıyorsun gibi geldin. kırk sekiz hektometre karenin dörtte üçü kaç metrekaredir Duru? Ne yaparız?
Hektometreyi metrekareye çeviririz.
Ya da önce işlemi yapıp sonra şey yapsak, çevirsek olur mu?
O da olur.
Peki hangi işlem yapacağız?
Benim yap, benim dediğimi. <laughs>
Yani ne yapacağız?
He. Şimdi kırk sekizi dörde bölüp üç ile çarpacağız.
Çünkü kırk sekizi diyor ki bana dört parçaya ayır, üçünü al diyor değil mi?
Evet, dörde böldüğümüzde on iki yapar.
on ikidir.
on ikiyi de üç ile çarparım. otuz altı.
otuz altı. otuz altı hektometre kare. Bana ne demişti?
otuz altıyı metrekareye çeviririm.
Yani hangi işlem? Merdivenin basamaklarını indiğim için çarparım.
Çarpma. Çarpma.
iki basamak ineceğim. Birinci basamakta iki sıfır, ikinci basamakta iki sıfır. Yani cevabımız ne olur?
üç, otuz altı milyon.
üç yüz altmış bin demek istedi Duru'cum.
Ha evet.
Metre kare sevgili arkadaşlar.
<laughs>
Yanda verilen karesel bölgenin alanı kaç metre karedir?
Evet, alanını soruyor. Alan nedir arkadaşlar? İki kenarın çarpımıdır. altı dekametre kare ile altı dekametre kareyi çarparız. otuz altı dekametre kare yapar burası. Bana diyor ki dekametre kare değil metrekare cinsinden bul. Yani otuz altı dekametre kareyi bir basamak aşağı ineceğim için yüz ile çarpar. üç bin altı yüz metrekare olduğuna ulaşırım. Bu bizim alanımızdır. Evet, bir sonraki soruya bakalım. dört dönümlük bir tarlanın beş dekametresine domates, on altı bin dekametresine patates, geri kalanına da buğday ekilmiştir. Buğday ekili alan nedir diyor. Öncelikle bu dört dönüm kaç metrekare veya kaç desimetre kare veya kaç işte nedir?
Biraz uğraştırıcı bir soru gibi.
Bunu bulmamız gerekiyor. Görünüyor ama değil. dört dönüm dört dekardır. dört dekarda bir dekar bin metrekare olduğu için dört dekarda dört bin metrekaredir. Metrekaresini bulduk. Peki beş dekametre nedir? beş çarpı bir basamak aşağı indiğim için yüzle çarpıyorum. beş yüz metrekaredir. on altı bin desimetre kare ise bir basamak yukarı çıkacağım. Bu nedenle on altı bini yüze bölerim. Bu da yüz altmış metrekare yapar. Şimdi domates ekili bölge beş yüz. Patates ekili bölge yüz altmış. Toplarsam altı yüz altmış metrekaresi ekili. Kalana buğday ekecek. O zaman kalan nedir? Toplam arazim dört bin metrekare. Ekili kısım altı yüz altmış metrekare. Çıkarırsam üç bin üç yüz kırk mı yapıyor?
Evet.
Umarım doğru yaptım. Hemen şuradan bir kopya çekeceğim. Bir dakika, cevabı göre verelim. üç bin üç yüz kırk, evet doğru yapmışız arkadaşlar. Ve sanırım son soruya geldik. Son sorumuzu da yapalım. beş hektarlık bir ormanda.
Bu ders daha çabuk bitti gibi.
Hı hı. Sen uyudun çünkü bir ara. Hor, horladın. <laughs> beş hektar bir basamak aşağı ineceğim için onunla çarparım. elli dekardır. Peki elli dekar nedir? elli dekar, bir dekar bin metrekare olduğu için elli dekarda elli çarpı binden elli bin metrekare olur.
elli bir.
dört yüz dekametrelik bir alan yanmış. Çok üzgünüz. Yanan bölgeleri duydukça çok üzülüyoruz. Bir basamak aşağı ineceğim için çarparım.
Bu da kırk bin metrekare yapar. elli bin metrekarelik bölgenin kırk bin metrekaresi yanmış. Çok üzücü değil mi?
Hmm, elli binden kırk bin çıkartıp on bin buluruz.
Evet. Biliyorsunuz yakında e, çok ciddi bir bölge yine yandı. Sizler inşallah gelecekte daha dikkatli olacaksınız. Evet arkadaşlar, bu da son sorumuzdu. İnşallah e, güzel bir ders oldu. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.